Günaydın.
Günaydın.
Bugün iki kişiyiz.
Değiliz aslında.
De, de, değiliz, tamam.
Yola sadece iki kişi başladık.
Bundan sonra böyle. Böyle yapsak mı ya?
Valla olur. Bana uyar.
Ba- bana uyması biraz burada <laughs> zorluk çıkartıyor.
Bende de bir itici güç yarattı aslında.
Öyle mi diyorsun?
Aşağı inmek zorunda kaldım falan daha erken.
Ha, ben gelmesem inmeyecek miydim?
Bir tık geç kalabilirdim ya.
Sen geç kalınca da ben de geç kalmış oluyorum.
Ama şöyle, ben bana şey gibi geliyor. Tolga'yı aldığım süre mesela uzasa da sana hep aynı zamanda geliyorum. <laughs> Öyle bir özellik var.
Evet, bu arada o kırk üç kolay kolay pazartesi günleri hariç çok fazla şaşmıyor.
<laughs> Pazartesi ne oluyor? Bazen bazen oluyor, bazen trafik, evet.
kırk altı kırk yedi oluyor <laughs> bazen. O trafikle alakalı ama seninle alakalı değil.
Ama bazen de bir sürpriz yapıp daha erken geldiğimde oluyor.
Pazartesi trafiği çok oluyor. Onlar harika oluyor. Ama o zaman da ben hazır olmadığım için olmuyor. Yani ben seni bekletiyorum yani.
Olmayabiliyor, doğru. Bu arada e, ben hazır yeni başlamışken Ferhat Bey'e de bir gönderme yapayım.
Haydi. Sponsorluğumuz Ray-Ban.
Yok, sponsorluk değil.
Değil mi? Değil mi?
Kendi paramla aldım ama şey <laughs> kendi paramla aldığım için zaten değiştiremiyorum çok.
Bu şeye giriyor mu? Ee, ürün yerleştirmeye giriyor mu? Hani Ray-Ban mesela. Şu an ben bunu söyledim ya.
Ya burada çok Ray-Ban olması önemli değil. Mesela başka marka gözlüğüm de var ama o, o da damla.
Hı hı.
Burada önemli olan işte Ferhat Bey'in bana attığı laf damla gözlük olması.
Damla.
İşte Tolga Bey de burada bekliyor.
Tolga bekliyor ama pek şey yapmadı.
Tolga Bey
Yani şaşırdı.
şaşırdı şu an. Vallahi şaşırdı.
Morning.
Morning. Tolga anlat. Bugün konu senin anlatacağın bir konu.
Wow.
Evet.
Oo. Tamam. Ben size Buca'nın hikayesini anlatmış mıydım?
Evet. Ama bu... <laughs>
Asil.
Tolga, bugün konu sende. Anlat. Ne var abi sende bugün?
Abi ben de düşünmem lazım. Bir de çok hızlı oluyor ya her şey.
Bu arada son videoya istinaden ben bir bilgi paylaşmak isterim.
Aa, çok sevinirim.
Alper Gezeravcı'nın dönüşü beş Şubat'a ertelenmiş.
Neden? Sorun mu var yoksa?
Hava koşulları sebebiyle olmuş.
Ha, hava koşulları iyi.
Havada değil mi zaten? Hı hı.
<laughs> Ya
Yani havanın olmadığı bir yerde en azından.
bilmiyorum ama öyle bir şey var.
Yok, iyi, iyiymiş, güzel.
Ayrılamıyorlarmış.
Sağ salim insin de abi. Yani beş, altı, yedi Şubat çok.
Abi ne kadar çok geçirirse o kadar iyi.
Hadi bir haber daha paylaşayım. Merkez Bankası Başkanı değişti.
Yine mi?
Evet.
Bir şey soracağım.
Kim geldi lan, onu kaçırdım.
Fa- Fatih Karahan, evet o gitti.
Kadın çıktı mı?
Tamam işte.
Niye gitti?
Ba uzun bir açıklama vardı, ben e, okumadım.
İyiydi sanki. Seviyordu herkes onu.
Şey, hayır, kendi mi yoksa görevinden affımı ister mi?
İşte e, aynen aklımı istemiş.
Affı istermiş.
Aklım istemiş.
Ama bak bunu bilmiyordum. Bu yeni bir bilgi olmuş.
Şey gece oluyor bütün. Çok hızlı değişiyor ya gece gece.
Dün gece mi yaşandı bu olay?
Evet evet dün gece.
Oo, evet, bu arada hiç bakmadım bu arada telefona. Kaçırmış olmam normal.
Tahmin ettim. Tolga zaten umursamaz gibi.
Değişikmiş. Yani gece olması da bana biraz tuhaf geliyor. Bilmiyorum. Gece üçte mi oldu bu işler? üç dört gibi.
Peki ben size bir soru sorabilir miyim ya?
Sor lütfen.
Sor.
Belediye başkanı adayı olsanız, hani şeyleri oluyor, mottoları oluyor ya.
Evet.
İşte belediyecilik bizim işimiz.
Hı hı.
Onlar söyler ben yaparım falan gibi. Sizin mottonuz ne olurdu?
Ben şeye mesela bu aday adaylığı e, şeylerinde afişlerinde falan çok görüyordum.
İşte.
Mesela işte so- soyadına bağlı bir
Onlar çok saçma oluyor.
<laughs> Evet, aynen.
şey buluyor ya.
Doğru.
Benimki çok güzel olmuyor orada.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Ama e, senin soyadının çok güzel logoları olan firmalar var.
Var var.
Çok güzel.
Var.
Yok, Efe şey olabilir ya. Ee, mesela atıyorum Efe Dikmen.
Çiçek dikeceğiz.
Ağaçları biz dikeceğiz.
E gibi.
Gençliği biz dikeceğiz ya da.
Dikmen. Çok iyi.
İşte o yüzden de çok olmuyor yani.
Evet, olmuyor.
Bu bana da olmuyor ki.
Sana da şey olabilir işte.
Bana da olmuyor ki abi.
Belediyenin katı hali.
Ha, ya, ya, ya da şey.
Mesela belediyeciliğin katı hali.
Aynen. Doğada bulunan beş element. Bu ne?
Mesela ben yurt dışında kendimi tanıtırken soy ismimi adımı düz okuyorum. Tolga.
Aha.
Soyadımı Feidener diyorum.
Fighter mı diyorsun?
Evet. Çok havalı oluyor.
Fighter. Fighter'ın bir anlamı da yok, var mı ya?
Hiçbir anlamı yok.
Yok, benim
Yok işte.
Fide.
İngilizce'de yine kötü oluyor ya.
E tabii. <laughs> Daha kötüsü de var ama. Mesela Abuzer oldu.
Süper kahraman gibi oluyorum.
Abuzer olsaydı ismin Abuser Dickman. Yani çok kötü abi.
Evet, duble kötü.
Evet, bugün önemli bir gün. Bugün günlerden bugün hangi gündeyiz lan?
Cumartesi.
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 Heh, bak düşün, o, o kadar o kadar önemli bir gün.
O kadar önemli.
Bugün cumartesi. Bugün Şubat'ın ilk hafta sonu arkadaşlar.
Oo.
Bu e, arınma hafta sonu olarak geçiyor. Arınma. Böyle yorgunluğun bittiği, dinlenmenin olduğu.
Hı.
Şubat ayına girdik çünkü.
Niye öyle?
Öyle.
Bu yıl artık yılmış ya. Yani artık günün olduğu yılmış.
yirmi dokuz yani.
Evet.
yirmi dokuz.
Çok iyi.
Ne yapacaksınız mesela yirmi dokuzunda? O artık bir gününüzü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hangi güne denk geliyor?
Bilmiyorum.
O çok önemli benim için. Yani atıyorum şimdi hafta sonu çalışacağım.
Mesela hafta sonuysa doğru. Hafta. İzin gününse
O izin günü ise işler değişir.
Ama mesela izin günün diyelim artı işte artık gün e, şey mi hani böyle ekstra bir şey yapar mısın?
Artık yıl. Aa,
Sırf artık gün diye o gün.
yok. Ya artık günün bana ne faydası var? Şimdi daha önceden yaşamadığım saatleri biriktirip biriktirdik. Bir gün olarak yaşıyorum ya.
dört yıllık payback alıyorsun.
Tabii. Aynen. Atmışım abi geçen seneden, ondan önceki senelerden altı saat, altı saat, altı saati. Bu sene birleştiriyor, bir sene oluyor. Tamam mı? Pardon, bir gün oluyor. O da çok saçma bir hikaye ya. <laughs> Gerçekten yani dünya ile güneş birbirine konum alacak diye ben neden her yıl bir altı saat bir şey yapıyorum ki? Bu da garip.
Yine bize verilmiş bir şey gibi.
Hak mı? <laughs>
İyi abi, Allah yani Allah hani gecinden versin, şey olsun. Böyle ta ya üçüncü yılda, hani üçüncü artık yılda vefat etsem, ölsem ne olacak benim o?
Onu
Alıyorsun onu yani.
<laughs> Alıyor muyum? O çok iyi.
<laughs> onu onu şey olarak ödüyorlar kanka.
Çok iyi.
Onu alıyorsun yani.
<laughs> Para olarak ödüyorlar.
<laughs> Yani o geldi şimdi aklıma işte. Alacağım var, alacaklı gittim falan.
Sizce peygamberler ne burcuydu?
Vardır bu bilgi de bende yok.
Bende de.
Bende de yok ya.
Bence bilgisi yoktur bu arada yani. Doğum günlerini bilmek çok zor abi.
Doğru.
Sizce Hazreti Muhammed terazi burcuydu.
Neden?
Adaletli olduğu için.
Adalet. Çıkılmaz konular ya gerçekten düşündüğüm bir yanda da yani fena.
<laughs> Şey yorum yapacağım ama çok korkuyorum.
Tabii abi yani şey konu
Ben de <laughs> açtığım konudan korkuyorum. Akrep burcu var mıdır sizce peygamberler arasında?
yoktur.
Okey.
<laughs> Şu an çok net.
<laughs> Hayır yani bu <laughs> vardır desem ne olacak? Ya ne diyeceğim? Şimdi çok ya, gereksiz. Bu neden hastalıkta beş sıfır hastane ne oğlum? Versiyon mu çıkarmışlar?
Şey,
Böyle şey almış abi. <laughs> Update almış.
Update almış oğlum.
ne beş sıfırdı ya? Bir şey beş sıfır var ya.
Ne o? Öyle tıpta.
Endüstri beş sıfır mıydı?
Ha, endüstri evet.
Ha oradan geliyor. Allah kahretmesin. Ben diyorum ne?
dört sıfır mıydı lan? Galiba dört sıfırdı o ya. Yanlış yorum.
Ama onun beş sıfır çıktı.
Tamam işte beş sıfıra gelmiştir o.
Ha geldi. Okey.
Ben ne diyeceğim? Şimdi son dönemlerde dikkatimi çeken bir konu var benim. Yeni nesil meyhane.
Z kuşağı meyhane.
Evet abi, Z kuşağının e, meyhanesi diyebiliriz. Şimdi meyhane kelimesini ilk duyduğumda ilk aklına gelir abi. Gidersin fasıl çalar orada. Daha böyle salaş yerler. E, daha eskilerden yani bu belki on on beş sene öncesinden genellikle sadece erkeklerin gittiği, tamam mı? Hani e, öyleydi yani. Bir ortam. Şimdi ondan sonra gelişti. E, daha çok böyle karışık bir şekilde de gidildi. Gayet güzel. Abi son dönemde dansöz, zenne, işte ne bileyim e, popüler değil de kaçıncı sınıf şarkıcılar oluyor abi? Sen hadi belki o
Ha, bilemez öyle şey.
Dördüncü nesil.
İnsanları sınıflandıramayız.
<laughs> iki, üç, dört, hayır, sanatçı şey olarak, şey olarak söylüyorum.
<laughs>
Hani e, klibi yok, albüm yok, single yok ama çıkıp şarkı söylüyor yani.
Tabii canım, yani sa- sahne performansı e, hazırlayan birey.
Ya öyle. <laughs> Gerçekten çok iyisin sanatçı.
<laughs> Yani sanatçı abi yani fark etmez.
Ee, tabak kırılıyor, bilmem ne. Bayağı bir şey, yeni kuşak bir meyhane var. Gidiyor musunuz, destekliyor musunuz, ne düşünüyorsunuz onu merak ettim.
Benim için benim kafamda meyhane olabildiğince sessiz. Yani sessizden kastım şöyle illaki müzik olsun ama böyle evet evet yani muhabbet edebileceğim bir yer olması.
Muhabbet edeceğim. Evet değil mi? Muhabbet edecek abi.
Ben çok yeni nesil meyhane sevmiyorum.
Ben
Ya fasıl değil de fısıl diyebilir miyiz?
Olabilir. Yani evet ben ben fısıl seviyorum muhtemelen <laughs> çünkü.
<laughs> konuşulacak abi bu arada ben de şeyi destekliyorum ya Efe'yi bu konuda.
Ya çünkü ben hani meyhaneye şimdi rakı içmeye gidiyorum. Bu arada hani ka- ya kalabalıkta gitmeyi çok sevmem aslında yani.
Bir de kalabalık gidiyorsun yani. Hayır yani tek başına gitmiyorsun yani. Sonuçta iki, üç, dört neyse hani bir ekiple gidiyorsun ya.
Ha evet.
Orada gittiğinde Yani yeni nesil e, meyhanede hiçbir şey duyamıyorsun. Böyle dibine falan gelmen lazım. Karşında oturanla konuşma şansın olmuyor yani gürültüden.
Abi konuşmak istesem zaten dışarıda konuşurum.
Abi şimdi onun muhabbeti bambaşka.
Ya işte
Ya tabii canım işte rakını koyuyorsun.
Orada rakı, rakını koyduğunda yavaş yavaş yiyerek içecek şeye bak.
orada dans etmek, sosyalleşmek.
O zaman adı işte bak o zaman başka bir mekan oluyor.
Zaten meyhane değil bak, meyhane demiyorlar. Yeni nesil meyhane. Sen eski nesil istiyorsan yine eski nesile gidersin. Yeni nesilde birbirini duyamadığın bir konsept düşün. Konsept bunun üzerine ise bence sıkıntı yok. Mesela Üzüm diye bir yere gitmiştik biz bundan birkaç yıl evvel.
Yani tercih edene
Orası da böyle yeni nesil diye geçiyordu.
Aha,
Çok da eğlenmiştik.
Oğlum mekanı eğlencesiz demiyorum zaten.
evet yani.
Sadece farklı bir konsept. Ben sadece artık hani, e, meyhaneye gidiyoruz. Artık şeydi çünkü e, yeni nesil de geçti.
Alışın abi, yeni nesil meyhane bu artık.
Mağazada kanka çalıştığın ortamda insanlar diyor ki akşam meyhaneye gidiyoruz. Tamam, kafamda canlanan görüntüyle akşam onların storiesinde attığı görüntü hiç uyuşmuyor.
Hı.
Yani meyhaneye gidiyorum deme yani.
Evet.
Yani ben oradaki şey o.
Abi ben bence yeni nesil meyhane geleneksel club gibi bir şeydir yani.
<laughs> Güzel club.
<laughs>
Bu arada evet olabilir.
Doğru.
Bu arada mekan eğlenceli. Onunla ilgili hiçbir derdim yok benim.
Ya benim de yok.
Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Meyhaneler de buna yakın.
Değişeceğiz abi. Tabii ki de değişeceğiz. Üstünüyorum bugün çok sıcak hava.
Evet abi evet yani.
Ben üşüyorum abi, ben deli gibi üşüyorum ya. Çok üşüyorum.
Sabah şey gölgede çıktıysan evden güneş güzel abi.
Gölgede çıktım evden, ev gölge oluyor.
İşte sen o yüzden hep hasta oluyorsun.
Evet.
Evi, evi değiştir.
<laughs> Ev güneş almıyor ya.
İşte güneş girmeyen eve doktor girer.
Eskiden ne güzel doktorlar geliyormuş ya. Niye artık gelmiyorlar?
Sen gidiyorsun artık.
Evet. Ya o atasözü o zaman artık geçerliliğini yitirdi. Güneş girmeyen evden doktora çıkılır gibi oldu.
Olur. Olur. Bunu da bir iki yüz sene sonra <laughs> kullanırlar belki.
Değil mi? Oradaki şey biraz daha farklı tabii de. Ne oldu? Fren yaptık.
Anlamadım ki.
Ben de anlamadım. Gereksiz bir fren oldu.
Evet.
Beş önümüzdeki arabada.
Squid Game'e ne diyorsunuz?
Aa,
Aa.
<laughs> Bu kadar.
<laughs>
Teşekkürler arkadaşlar. Öğrenmiş oldum ne dediğinizi.
Kanka aynı çalıştığımız gibi çok iyi yaptık. <laughs> Ee, <laughs> yayınlanma tarihi belli mi orada?
Bilmiyorum, değil galiba.
hayır. Müjde yeni sezon yolda yazıyor. Ben baktım çünkü.
O zaman Nisan falan. O kimmiş lan çizim gibi?
Hamza da
Aa, Hamza Dağ'mış.
Başkan adayı.
evet biraz şey ya güneş vuruyor falan afişi.
Hamza Dağ da şey hani o ondan mı?
Şimdi
Yoksa hani e, hayır.
Polemik yaratmayın.
<laughs> polemik yaratmayalım. Güneş vuruyor abi afişi.
Peki.
Ben daha önce bir tane şey görmüştüm.
Biraz A I ile yapılmış gibi geldi bana da o yüzden garip geldi.
Ne diyordum? Lafını kestim.
Hamza Dağ.
Eğlen. Hayır yok, o başka bir şey.
Ha, pardon.
O konu kapandı, tamam. Ben, Heh.
Ha, Squid Game'e tepkimizi verdik abi.
Ben bugün plakaları taktım ya, sıkıntım var.
O bende de var. Ben okuma yazmayı plakalardan öğrendim.
Saçmaymış.
Vallahi dört yaşında mıydım, beş yaşında mıydım, neydim?
Plakalar nasıl o? Ya kanka harf.
Bildiğin plakalardan öğrendim. Anneme soruyordum. Anne burada ne yazıyor? Bu plakada ne yazıyor? Bu plakada ne yazıyor diye.
Kanka harf yazıyor ya orada.
E, tamam, annem de bana okuyordu işte. Tah, muh, kah mesela. C.
Hmm.
<laughs>
Oğlum tahmı muhtan okuma ve yazmayı çözmüş oğlum.
Ben oradan harflerin sesini çıkarttım.
He, oradan geldi.
Aynen.
Çok iyi.
Çok iyi gerçekten.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar siz okuma yazmayı nereden öğrendiniz? Yorumlara yazın lütfen.
Geliyorsun galiba.
Geliyorum, geliyorum. Bu arada unutmadan da söyleyeyim. Ee, Ferhat çok yakışıklı ve spor yapan bir arkadaşım.
Evet. Evet gerçekten öyle.
Ee, pazar, pazara gitmeyi de çok seviyor. Euroleague seyretmeyi de seviyor. Ee, bunu da söylemiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
İyi ki, iyi ki Ferhat'ı tanıyoruz.
İyi ki Ferhat'a.
Ben yapamıyorum şu an direkt.
<laughs> Sen yapma. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.